Bağkur'daki sağlık sigortaları ile ilgili problemin mutlaka çözülmesi lazım. Ya hemen bir yapılandırılma yapıp insanların borcunu ödemesine imkan tanınıp uzun vadede sağlıktan yararlanması. Sağlık herkese lazım olan bir şey. Ötelenmesi mümkün olmayan bir şey. Zaten esnaf ve zanaatkar, Bağkur'lu olan insanlar e, mutlaka e, bu sağlık hizmetinden yararlanması lazım. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız yıllardır uzatıyordu bunu. Ancak e, bu yıl bu uzama yapılamadı. Yapılamayınca zaten ilacını alamayan e, Bağkur'lu tamamen mağdur oldu. Şimdi artık hastane hizmetlerinden de yoksun kaldı. Kaldı ki insanlar bu prim borçlarını para bulup yatırdığı, ödediği zaman da e, almadığı hizmetin bedelini ödemek zorunda kalıyor. Yani devletin herhangi bir kaybı yok. Ancak sürede yatırmadığının cezasını da faiz olarak ödüyor. Ancak sağlık hizmetinden hastaneye gittiği zaman muayene olamıyor, eczaneye gidip ilacını alamıyor. Dolayısıyla da en uzun mesai saati olan esnaf sanatkar, aynı şekilde Bağkur'lu olan herkesin e, bu konuda e, muzdarip olduğu bir süreç. Yine aynı şekilde bu sağlık hizmetinden sadece Bağkur'lu değil, bakmakla mükellef olduğu annesi, babası, evlatları bu hizmet alamıyor, eşi. Dolayısıyla toplumda e, devletin güvencesinde insanların kendisini hissetmesi, hastanede, ilacında en azından devletin arkasında olduğunu hissetmesi lazım. Bildiğiniz üzere yedi bin iki yüz günde Sayın Cumhurbaşkanı aynı şekilde önümüzdeki dönemde gündeme getirileceğini söyledi. Şimdi biz orada da diyoruz ki yedi bin iki yüz günü dolduranlar en azından bu hizmetten yararlansın. Onlar bundan da yararlanamıyor. Çünkü eğer bir iki aylık borcu varsa e, bu hizmetten de yoksun kalıyor. Bu adaletli bir durum değil. Mutlaka ve mutlaka çözülmesi lazım. Yani sağlık ihmal edilmez. Bununla ilgili de en azından doktora gitmesi gerekli. Aynı şekilde ilacını alıp tedavisini olup sağlıklı bir toplum olması lazım. Yoksa bu hastanelerden bu hizmet alamayacak. Ondan sonra borcunu ödediği zaman almadığı hizmetin faiziyle ödeyecek. Hem de kendisi tedavi olamayacak. Bu konu mutlaka Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla tekrar uzatılmasının gerekliliğini belirtmek istiyoruz.